Herkese merhabalar. Bugün e, Denizli ilinin kekiklerine göz atacağız. E, kekik Türkiye'de yüzde doksan beş e, Ege bölgesinde yetişen bir bitki, baharat türü. Şöyle görüyorsunuz, e, bu kekiğin boyu yaklaşık olarak altmış yetmiş santimetre civarında. Kekikler e, Temmuz ayının ilk haftasında hasat edilmeye başlanır. Bunların hasadında e, insanlar eline orakları alarak e, topraktan kopartır ve yerlere deste şeklinde dizer, dizilir. E, havalar çok sıcak olduğu için e, kırk derece civarında çok sıcak olduğu için o zamanlar sabah saat dörtte gidilir ve e, birde bırakılır. Topraktan kopartılan kekikler deste şeklinde yerlere dizilir ve iki gün süreyle kurumaya bırakılır. İkinci günün e, akşamüstü, yani bugün e, bıçıldıysa, biz bıçım diyoruz, biçilme. E, bugün biçildiyse bir gün geçer ve er, diğer günün akşam üzeri romorklara toplanarak e, patoza öğütme için hazırlan, hazır hale getirilir. Patoza hazır hale getirilen kekikler patozdan geçirildikten sonra kuru bir vaziyette oluyor. Hararlara e, koyulur ve satışa e, uygun şekil alır. Geçen sene e, sekiz ila on lira arasında satılmıştı. Bu sene e, on iki on beş lira arasında olması, olmayı olmasını bekliyoruz. Ee, Türkiye'deki kekiklerin de, yani üretilen, e, zaten denizde üretiliyor. Üretilen kekiklerin yüzde doksanını diyelim, yüzde doksanını Kütaş adında bir firma alıyor. Ee, Türkiye'de ürünü bulamazsınız. Amerika uzantılı çalışıyor. Amerika'ya satıyor. Ee, bu baharat Fransa'ya da satılıyor. Ee, hanımefendilerin kullandığı e, kremlerde, makyaj malzemelerinde kullanılabiliyor. Türkiye'de de e, döner soslarında özellikle çok güzel katkı veriyor. Bakalım inşallah e, hasadını dört gözle bekliyoruz biz de. Teşekkürler.